Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber satranç oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir seri başlatıyorum. Bu oyunda satranç serisi. Kolaydan zora doğru, imkansıza doğru gitmeye çalışacağız. Hadi bakalım hızlıca başlayalım. Evet, şimdi kolay mod, daha yeni yüklediğim için bir taktik yapmaya çalışıyorum. Çünkü kolay bir geri alma tuşuna basmayacağım. Şöyle de bir şey yapabiliriz. Yerse ben de onu yiyelim. Şimdilik. Hay hay hay, yanlış. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla aldım. Artık o gittiyse gitti. Gitmedi, yemedi. Avantaj oldu. Acaba yer mi ya? Neyse. Bunu alalım. Daha kolay seviyede olduğu için fazla oynamayı bilmiyor. Şah. Çektik. 7. Yine şah çektik. Kaçırdı. Evet, şimdi gittim at yedim. At daha önemli biraz. Gittim bunu yedim. Yani kolay seviye olduğu için basit. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu da şuraya çekeriz. Bunu da buraya alırız. Orayı boş bıraktık ama olsun. Tamam, orada bir sıkıntımız yok. Aa, tamam. Tamam, hiç sıkıntı yok. Çok basit. Ha. Tamam. Şu ana kadar çok iyi ilerledik. Şah. Ve mat olmadı inanılmaz şekilde. Hayır ya. Bütün taşlarını yiyeceğim. Sonucuma da şah ve mata gideceğim. Ama önce hep bütün taşları yedikten sonra. Şimdi evet, oraya aldı. Çok akıllı kesinlikle bir bot. Şah çektik. Mat oldu. Evet, şimdi 2 dakikada yendik arkadaşlar. Ben bu bölüm bir de kolay seviyeye geçelim. Bu başlangıçtı. Hadi hızlıca geçelim ona da. Hızlıca şah ve mat etmek istiyorum. Bu yalnız gitgide zorlaşıyor. Onu unuttum demeyi. Aa, buldum arkadaşlar. Şah ve matı geliyor mu şah ve mat? Aa, orayı çok iyi gördü ya. Ciddiyim, çok iyi gördü. Bekle, ben onu nasıl alacağım biliyorum. Kaçır.
Sadece kaçırmak geliyor elimden. Hayır. Pardon arkadaşlar, artık yedik. Onu hep alışmışım. Unutuyorum onu. Oo, çok kötü sıkıştırdı. Aa, iyi oynadı bak. Benim bir anda şöyle bir hamle yapmam gerekiyor. Benim içeriye sızma yöntemimi bulmam lazım. Şimdi bu bana hiç güven vermiyor. Ben bunu birazcık buraya çekeceğim. Ve çok iyi bir hamle oynadı. Evet, hızlıca buraya götürmek istiyorum. Evet, artık şah ve mat istiyoruz. Ya niye böylesin ki ya? O at yenilecek ya. Evet, öldük. Unuttum bunu. Benim hatam. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Şöyle bir şah çekeceğim. Şunu da yiyeceğim böyle. Sonra da bunu buraya alacağım. Ah, gitti o. Gitmemiş. Peki. Bunu kaçırayım o zaman. Ne yapayım? Çare bu. Şimdi şöyle alalım. Ne şey yiyecek atı. Çakalı görüyor musun? Anam taşım gitti, dur. Ha tamam, sıkıntı yok. Ya ciddiyim. Böyle yapmayın. Ha. Gitmedi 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 ve aa, çok iyi gördü ya. Nokta atışıydı resmen o. Evet, nokta atışını adam bitirdi arkadaşlar ya. Adam şu anda enfes kaçırdı. Aa, atı fark etmedim. Atı resmen şey yapmadım, fark etmedim ya. Üf, aa, çok büyük bir hata yaptı o. Şah. Şah. Bırakmayacağız. Sonsuza kadar. Taşlarımız teker teker yiyor. Tamam. Şah ve mat çekmeye çalışıyorum. Alırsam oraya kaçırdı. Ben de buraya alırım. Atla yedi. Evet, benim şu anda onun bir açığını bulmam gerekiyor. Evet, şu anda ne yapacağımı biliyor musunuz?
Hızlıca aldık veziri. Tamam, yemedi. Yeme zaten. Şah çekti yani. Şimdi sen öleceğin bir durumda gidip şah çekersen ne anlayacaksın ki? Şah çektik. Ve mat. Olmadı. Evet ya, adam mat olmamak için ciddiyim. Bütün yolları deniyor ya. O artık mat olsana. Allah Allah. Ne zorladı ya. Artık mat oldu. Dakikamız var arkadaşlar. Bakalım yani bence yapalım mı? Evet arkadaşlar, o zaman yapmayalım. Bir sonraki günlerde sizlere tekrardan eğer beğenirseniz, bu videoya like atarsanız ben de bunun devamını getireceğim. O zaman hepinize görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atın lütfen.